Tek bir şarkıyla otuz bir milyon tık aldı. Özellikle son bir yılda gençler arasında fenomene dönüştü. Rap müziğin parlayan yıldızı dün gözaltına alındı, bugün tutuklandı. İşte ünlü şarkıcı Ezhel'i ceza...
İlk yazdığım şarkılardan okula sövüyorum. Hayat Dersi diye bir şarkım var. Yani o okul bana ne yaptıysa hocam bu lisede. <laughs> Böyle <laughs> hani öğretmenlere kız öyle şey beden öğretmenine diss yazıyordum böyle şey şarkı işte. Onu kötüleyen rap şarkıları yazıyordum.
Ne yazmışsın?
İşte işte hoca böyle işte dayak atıyor çocuklara bilmem neler falan filan.
Rap dünyasının parlayan yıldızı Ezhel bugün...
Kadıköy'de narkotik polisi tarafından gözaltına alındı.
Başkent, başkent. Unsurlarımızdan. Biz diyoruz yani gökkuşağı çok güzel ama tek renk olsaydı keşke falan. Bütün gökkuşağı işte sarı renk olsaydı. Yani o zaman öyle olmayacaktı işte. Yani biz ondan mahrum kalmışız.
Çıkış yapana geçelim.
Bu yüzden azın.
Uzatmadım umarım. En iyi çıkış yapan Ezhel.
Öncelikle selamlar herkese. Ee, ne desem bilemiyorum. İlk ödüllerimiz bu bizim. Şey diyesim geliyor. Ee, Deniz Seki ve Serenay Sarıkaya benle aynı doğ aynı gün doğduğu için teşekkür ediyorum. bir Temmuz yo. <laughs> Yo şaka. Ee, öncelikle zor zamanlarımızda bizim yanımızda olan, sanatın sansürlenemeyeceğini, sanatın parmaklıklar arkasına alınamayacağını bilen ve bize her şekilde destek olan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sonra tabii ki canım anneme ve annelerimize e, bize bu gücü verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Stage Art ailesine ve bizle çalışan bütün teknik ekibe çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü en iyi çıkış yapan sanatçı Ezhel olarak e, almış olabilirim ama bunun arkasında çok büyük bir emek var. E, çok büyük zorluklar var. Evimizin salonunda, yer altında beraber müzik yapıp bugün buralara gelebilmemiz çok güzel. O yüzden bu ödülü üçümüzün adına alıyorum. Ben, Bugi ve Efe adına. Sadece bu da değil, e, her zaman hor görülmüş, arkada bırakılmış ama bugün zirveleri kovalayan Türkçe rap içinde alıyorum. Teşekkür ediyoruz. Boom!
Başkent, başkent.